Aynanın karşısına geç ve kendine şu soruyu sor. Mehmet, neden namaz kılmıyorsun? Recep, neden namaz kılmıyorsun? Seni engelleyen sebep nedir? Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hadislerinin hepsinin yalan olduğunu söylüyorlar. Sahabilerin hepsinin yalancı olduğunu söylüyorlar. Bunlara karşı çıt yok. Ya o da bir görüştür diyorsun. Sana karşı en ufak bir hareket, hakaret olduğu zaman, en ufak bir cümle, en ufak bir söz olduğu zaman dişini gösteriyorsun. Bu mu senin imanın? Allah'ın peygamberine benzeyiş bu mudur? Sen kimi taklit ediyorsun? Kime benziyorsun? Demek ki benzediğini söylediğin insanlarda problem var. Allah'ın peygamberi aleyhisselam namazına dokununcaya kadar kimseye beddua etmedi. Ne zaman ki Allah ile arasında bir irtibat köprüsü olan namazına zarar verdiler, o zaman Allah'ın peygamberi bastı bedduayı. Sen benim en sevdiğim amel olan namazı korursan, ben de sana ne istiyorsan sen razı oluncaya kadar veririm buyurdu Allah Teala Hazretleri. Bakın Allah'ımızın namaza bakışına bakın, Peygamberimizin namaza bakışına bakın. Ondan sonra aynaya dönün, kendinize bakın. Benim namaza bakışım nedir? Benim için günde bir iki vakit kılınacak ve stres atılacak bir aksiyon mudur? Yoksa benim yaşam kaynağım mıdır, yaşam biçimim midir?